Evet arkadaşlar, ses, sesi görüyorsunuz. Biz Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Hop.
Gizli gizli çekim yapıyor havalimanında. Ha.
Şimdi biz uçağa binmek, uçağa binmeden önce biz bir e, D N R'a bakacağız. Evet, girdik. Görüyorsunuz. Evet, uçuş saatimiz on üç yirmi beşte. on iki elli beşte de uçağımıza bineceğiz. Biz yanlardayız şu anda.
Lütfen dikkat. Bu bir gecikme anonsudur. Sun Express X Q sekiz yüz
Gecikme anonsu.
He, oraya evet ya iyi yap.
elli iki Dortmund uçağı yirmi dakika gecikmeli olarak hareket edecektir.
Ya boş ver ya.
Bekleyin.
Attention please. Sun Express flight number X Q eight five two two Dortmund will have a delay of twenty minutes.
Ya da en sağ, en sağ. Orası da rahat. Orada da rahat. Arka taraflarda.
Evet, sesi görüyorsunuz. Sun Express Hava Yolları'na ait e, Dortmund uçağı yirmi dakika gecikmeli havalanacak. Az önce anonsu yapıldı. E, on iki elli beşte biniş saatimiz, on üç yirmi beşte de e, kalkış saati ama hep şu an herhangi bir gecikme yok. Gecikme olursa size tekrar bağlanacağız. İyi akşamlar.